Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir güvercin videosuyla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir tane güvercin vardı. Kaç gündür bende, yani ben fark etmedim. Kaç gündür bendeymiş. Yani fark etmemiştim tam olarak. Arkadaşlar bakın. Bakın. Şu. Gördüğünüz üzere şu. Bu nereden geldi bilmiyorum. Bir baktım yemiyor. Kaç günden beri de bizde. Bak şu bizim cibimiz. Bununla karıştırmayız. Bu cibimiz. Bak şu siyah da siyah beyaz güvercin var ya, o annesi, şu da babası. Bir tane cibi çıktıydı benden. Öbürkü yani öldüydü. Arkadaşlar bu bademe benziyor. Yani yorumlarda yazarsınız. Şşt. Direkt oragonun. Direkt ha. İşiniz bu sizin. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ha, arkadaşlar bu arada ne diyeyim? O güvercin cinsini ben tam anlayamadım. Bademe benziyor. Yani size görürseniz yorumlarda yazın. Abone olmayı unutmayın.